Evet dostlarım, C N R Boat Show'a geldim. iki bin yirmi iki. İnşallah fuara gelememiş arkadaşlar için hem bazı çekimler, bilgiler toplamaya çalışacağım. Hem de tabii ki bizim botlarımız ne alemde, yeni teknolojiler, yeni nesil bir şeyler var mı? Kumaşlar, tabanlar, omurgalar. İnşallah sizlerin de istifade edeceği bir yine sunum yapmaya çalışacağım dostlarım. Haydi bakalım gezelim. Şişme botların dünyada ilkini yapanlardan Zodiac. Ee, yani şişme botla okyanus geçmiş falan filan bilmem ne. Sonra işte markalaşarak böyle tarihe yani mal olmuş bir marka. Bugün neredeyse tüm botlara, mesela dönün arkana şuraya abi dön. Adam bu bota bakıyor, Zodiac mı diyor. Türkiye'de duyuyorum. Aa Zodiac, Zodiac. Kardeşim markası Lamarck. Onun markası Zodiac. Bunu karıştırıyor çoğu arkadaşımız. Aa Zodiac. O model olarak belki kastetmiş olabilir. Belki öyle ama yani bunu biraz e, şey oldu. Türkiye'de aa Zodiac bot mu diye geçiyor. Hayır. Zodiac bot o da bir marka. Nasıl olsa işte Kolibri nasıl bir marka, Custom nasıl bir marka, Freesun nasıl marka, Lomax, Selva hepsi marka. Tabii ilk botu üreten Zodiac olunca ağızlara pimapen gibi çakılmış kalmış durumda. Şimdi bir Zodiac'ın standını da gezeceğim ama korkuyorum abi, fiyatlar yani inanılmaz pahalı. Yani böyle bir şey ya bizim Türkiye şartlarında pahalı. Belki bir Avrupalıya veya Türkiye'de iyi kazançlara sahip olan bir kişi için çok da önemli fiyatlar değil dostlar. Yat var mı? Evet, fiyatını yazmış, bu güzel. Şimdi bak Y L dört yüz kırk D L Neo White diye bir model bu bot. Ee, şuradan hemen görüntülerini Y L dört yüz D L, Y L dört yüz D L, Y L dört yüz ne farkları var? altmış D F A T L bilmem ne zart zurt. Evet şimdi ya bu tamamen yine keyif ve gezinti amaçlı. Ee, yatlardan mesela yatı olan için konuşuyorum. Yattan karaya, karadan yata gidişte, işte durgun denizde keyif amaçlı. Şu etiket çeksen abi. Şurayı güzelce çek. Biraz yaklaş, yaklaş, dur. Tamam. Ön konsolu basitçe tasarlanmış, direksiyonla vızır vızır oturarak kullanabileceksin. Dalgalı havaya pek geleceğini düşünmüyorum. Çünkü şeyleri çok alçak. Yani denize gerçekten çok alçak kalacak.
Fiber tabanlı, alüminyum değil. Hızlanması falan güzeldir bunun tahminlerim. Zaten yüksek H P'li motorlar koymuşlar üzerine. Göstermelik bile olsa yazılı. Bu onun da bir küçük boyu. Bunun fiyatının yanında yazıyor mu? Yazıyor. Bu da L, Y L üç altmış D L Neo White diye geçiyor. Neo White kumaşından ve iç tasarımından bahsediyor. Yani dostlarım, tarz olarak bizim işimizi görecek tarzlar değil. Yani tarzımıza yakın bir bot ilk defa buldum anasını satayım. Cadet iki otuz Aero. Orada da Cadet iki yetmiş Aero diye modeller yazılmış. Fiyatları buraya koymuşlar. iki otuz, iki otuz. Ama bu şey tabii ki Air tabanlı bir bot. Air tabanlı. P V C kumaş görüntüsü o mu? Bakayım. Kumaşa bir şey yazmamış ama P V C kumaşa benziyor yani görüntüsü. Yani bu küçük avcılıklarda, küçük işlerde kullanılabilir. Ben zaten air tabanlardan pek aram yoktur. Ee, bazı arkadaşlar bizi olumsuz noktada eleştirse de air tabanla ilgili. Ben air taban botu çok seçeneğin sonlarına koyarım yani arkadaşlar. Ee, R I P modeli alüminyum tabanlı. Fiyatları oradan bakabilirsiniz kardeşlerim. iki yetmiş boyunda alüminyum V taban direkt omurgaya aşağı kadar inen bir yapıda. Yani bu ne abi, fiyatlara bak ya. beş bin dolar, dört bin dolar. Euro. Euro git be. Euro. Yani alüminyum D L D Deluxe modelinden bahsediyor. Yine e, burada V taban şuna göre V taban mesela bu bunda direkt oyuk şeklinde ya dostlar. Bunda da V tabanın üstüne basmayacaksın da araya bir tane daha düzlem yapabilmesi için, düzlem sağlamak için bir taban daha montalanmış. Fiyatlar normal euro mu? Fiyatlar normal euro abi. <laughs> Euro gidin. Abi bu omurgası, aa, bu sadece on bin euro eder. Bu ne? Benim hiç ya. Sen, sen, sen buraya ne alacaksın ya? Aa, aa büyükmüş lan. <laughs> Büyük. Aa, yok. Burayla bağlıymış o. Sen gemini mi çapa mı alacaksın sen küçük botinle? Aferin sana ya. Yine D L'dir bak bu şimdi arkadaşım. Neden? Artı şeyi var. Bak, bak geldik. üç otuz R I P D L. D L yazdım. Niye? Ortaya omurgaya şeyi koydum. Oo, D L oldu o zaman. Olmaz abicim, öyle bir şey yok. Bakalım. Evet, yapı olarak aynı. üç otuzu, üçü, D L ikisi de geçiyor.
Yani alüminyum taban olması, hafif olması gerçekten çok kullanışlı. Biliyorsunuz emsali botlar kullanan arkadaşlarımız da var. Ben de e, kullandım. Bu efsane hafifliklerde. Şimdi hemen geldik katlanır alüminyum tabanlara. Bakalım ne yazmış? Cadet üç on alü. Alü burada ama sen. Fiyatını ne yazdın abi? C üç on alü F on beş. Fuara özel B. Bu ne abi? Bu mu lan? Ha, motorlu artık. Ee, alüminyum katlanır taban. Şöyle botu bir tutasım geliyor. Dur bakayım. Şuradan üzülerek söylüyorum. Rol bot alamazsınız buralardan. iki kırk rip Ali. Sen kimi taşıyacaksın ya? Düdük mü yapacaksın sen? Tipin biri de iyilik arasını satayım daha şimdiden. Sen ne oldu? Hasta oldun mu sen? Anne. Valla tek başınıza kaldırabileceğim yapılar, <laughs> yemin ediyorum. Şuradan tüpü yüklen omzuna götür. Sen kaç parasın ya? üç bin altı yüz artı K D V altılık Merkür ile. Sene güle güle. Izgara taban iki yüz roll up. Izgara tabanlı. Bu da yine şişme botlarda seçim olarak en sonlara koyduğum tercihlerim arasında. Ya kardeşim, Zodiac'ın bugün ta- kalitesini tartışacak değiliz tabii ki de. Yani ben size buradaki tanıttığım botlarla hani T geçiyorum gibi gelmesin. Fiyatlar oldukça yüksek ama Zodiac Zodiac'tır. Kumaş kalitesi, kürek bağlantı noktaları, düşünülmüş ufak tefek ayrıntılar, kullanılmış plastikler. Yani tamamında gerçekten bir kalite var. Bunu inkar etmeyelim. O ona hakkını verelim. Ama Türkiye şartlarında da fiyatı var kardeşler. Yani motorlu motorsuz falan yapmamışlar. Suzuki motorlu, bilmem Yamaha motorlu, anlaşmalı motorlarla. Bu modellerin üç dört Neo L G, işte onun yanında dört nokta iki Neo L G, dört nokta bilmem ne L G, hemen arkamda üç on L G. Zodiac'ta e, böyle sınıflandırmış. Hepsine motorlu fiyatlar yazmış. Arkadaşlar valla Çok güzeller. Kötü diyemem. Ha burada bu arada Zodiac bile olsa Zodiac'ın kendisi gezdiğim diğer standlardaki üreticiler kumaşların alayı aynı kardeşlerim. Ona ben kesin karar verdim. Yani bir kumaş üreticisi var dünyada. Ee, bunu daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Bir üç tane kumaş üreticisi var. İşte biri Çin'de, biri Almanya'da, biri bilmem nerede İtalya'da. Bunların üçünün dışındaki kumaş e, yok. Zaten burada Çin kumaş hiç denk gelmedi şu ana kadar, görmedim. Geneli o Alman kumaşlar, Hypalon kumaşlar. Bunun dışında kumaşlar fix aynı abi. Siz burada kumaşa Hypalon mu P V C mi karar verdikten sonra botun modeline karar verdik. Bitti.